Sırada çullama köfte var. Çullama köftenin malzemeleri geliyor Lütfiye ablamızdan.
Önce dana kıymamız, tavuk göğsümüz,
Evet. Tavuk mu? Tavuk göğsü ve dana kıyma aynı anda olacak.
bir kaşık salçamız, bir adet soğanımız rendelenmiş, baharatlarımız, bu karışık köftelik baharat hazır.
Evet. Hı hı. Ne var orada? Kim? Bu ne bu? Çaşni.
Evet, bu pul biberimiz, karabiberimiz, nanemiz, maydanozumuz.
<laughs>
Bunları köftemizin içine.
Bu da bulgur.
Bu da düğü, bizim burada düğü derler.
Düğü derler. Bazı yerlerde düğü diyorlar.
Köftemizin çullaması için 4 tane yumurtamız, biraz sütümüz, unumuz, bir adet de kabartma sodamız.
Un.
Bunu çırpıp
Kim der bundan köfte olacak? <laughs> Malzemeye bakar mısınız?
göreceğiz artık. Göreceğiz artık.
Hazırlamaya başlayalım o zaman Lütfiye ablacığım. Diğer malzemelerimiz gitti. Etimiz üzerine soğan, baharatlar, bilimum ne malzememiz varsa hepsini gönderdik. Şimdi bulgurla yani düğüyle birlikte suyun da yardımıyla güzelce şöyle soğuk suyla onları malzemeyi güzelce yoğuruyoruz.
Biraz soğuk suyumuz.
Ardından acaba neler olacak? İzliyoruz Lütfiye ablamızı. Karışımı hazırladık, yapıştırmaya başladık. Yumurta ve unu ne zaman kullanacaksınız?
Bunu haşladıktan sonra onu üzerine çullamak için. Çulunu göstereceğiz.
Oradan mı geliyor ismi?
Evet.
Çulluyoruz yani üzerine. <laughs> Köftelerin üstünü kapatıyormuşuz.
Özelliği orada. Evet.
Ama ne güzel bir teknik. Yani yumurtayla ve unla da üzerini çulluyoruz. İsmi de buradan gelirmiş köftemizin. Şimdi bunları böyle hazırlıyoruz. Ardından haşlıyoruz. Sonra çulluyoruz. Köftemizin çulunu hazırlıyoruz. Giyeceği çulu yani. Yumurta gitti. Çırpılıyor. Ardından süt gidiyor.
Yağımız
Karıştırıyoruz. Ardından köfteleri çulluyoruz.
çulluyoruz. Yağımız da kızar.
Yağ gönderiyoruz. Kızardığında çeviriyoruz.
Evet.
Ardından servise hazır oluyor.
Afiyetle.
Elinize sağlık Lütfiye ablacığım.
Afiyet. Afiyet olsun.
Çok güzel bir tarifti. Bu hafta benim de yapabileceğim bir tarif. Elinize sağlık. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Çullama köfte hazırla.